Şanslı.
Şanslı.
<laughs> Çok şanslı.
Evet.
Bir de bir de okul varken ben bir tane video çektim.
Bir de
Şimdi onu atayım, göstereyim ben size.
E, vam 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 vam.
Kafanın yanına burada görmüş olduğunuz helikopterle gideceğiz. Zaten bunu biliyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir şey. Hemen ben bir uçayım arkadaşlar. Balon kafayı birazcık kıs.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca.
Şu an videoyu izlediniz. Yani gördünüz.
Evet.
Bunu neden yaptım? Ters maskeyle ilgili. Neden?
Tırsım.
Çünkü video izlerken baktım ters maske helikopter bulmuş. Ben de helikopterli bir şey yapayım dedim. O videoyu da bulmuştum önceden. Yani böyle. Allah. Ekran siyahlaştı. Neyse. Bir de Roblox hacklendi.
Özeldi.
Hacklendi, düzeldi işte.
Hacklenmedi. Sorun oldu. Hata.
Hack, ne, ne bileyim işte. Bir şey oldu işte. Allah Allah.
Bir şey oldu işte değil. Hata oluştu.
Ya hata oluşmadı.
Hata oluştu. Güncelleme geldi.
Vara. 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 Evet. Hack yedi. Böyle. altı Mart'ta hack yiyor. Zaten. Hack yeme günü. <laughs> İki tane video var zaten. Ona gösterilmiş. Ama vermiyorum. Çünkü kanala uygun değil videolar. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.